Bu videomuzda sizlere daha önce yarışmalara katıldığım çizgi izleyen robotumdan bahsedeceğim. Elimde görmüş olduğunuz robotun Robotus'un internet sayfasından satın aldım. Robotumuzun üzerinde Q T R sekiz A sensörü, Arduino motor sürücü kartı, motorlarımız ve lipo pil bulunmaktadır. Q T R sekiz A sensörü sekiz tane çizgi sensöründen oluşmaktadır. Bu sensörler sayesinde aracımızı daha hassas bir şekilde çizgi izletebiliyoruz. Tekerlerimiz silikon olup genelde yarışlarda tercih ettiğimiz lastik türüdür. Motorlarımız bin beş yüz R P M gücünde olup standart bir araçtır. Ayrıca motor sürücü kartımız ve Arduino, Arduino'muz vardır. Motor sürücü kartı en fazla iki amper çıkış veriyordur motorlara. Lipo batarya sayesinde de aracımızı destekliyoruz. Şimdi de sizlere kendi aracımın üzerine aksiyon kamera takıp çizgi izleyen pistinden görüntüler paylaşacağım. Bu benim robotumdu. Şimdi ise sizlere kulübümüzün diğer robotlarından bahsedeceğim. Bu gördüğünüz robot kulübümüzün ilk eğitim robotudur. Devrelerini kendimiz yapmış bulunmaktayız. Bir tane çizgi sensörü bulunmaktadır. Sensör çıktığı zaman sol motor kesip sağ motor daha kuvvetli çalışır. Soldaki sensör çıktığı zaman sol motor çalışır, sağdaki motor keser ve aracı yolda tutmaya çalışır. Kulübümüzün yine eski robotlarından olup devresini kendimiz yaptığımız bir robottur. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi önde çizgi sensörümüz Q T R sekiz var. Motorları açık dişli motor olduğundan dolayı bunlar toz, dişlerin yıpranması gibi kötü dezavantajlar olduğu için bu motorları artık kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu aracımız ise robot kulübümüzün en ileri seviyesinde olan bir araçtır. üç D yazılıcıdan kendimiz tasarlayıp çıkarttığımız bir araçtır. Gördüğünüz gibi zaten diğerlerinden de farklı olarak elastik bir yapıya sahiptir. Bu arkadaşlar bu yapı sayesinde çizgi sensörümüz yola direkt oturup çizgiyi daha net izliyor. Bu robotumuz üzerindeki kart ise Genesis korumalı bir karttır.
Motorlarımız bunun biraz daha güçlüdür. üç bin R P M gücüne sahiptir bu motor. En ileri robotumuzdur robot kulübündeki. Sensörler gördüğünüz gibi bir koruma içerisinde aslında burada. Tasarım tamamen korumaya yönelik yapılmıştır. Hiçbir şekilde böyle bir zarar gelmez. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Tamam ya, mükemmel hocam. Çıkarıyorum.